Mega Mental Aritmetik bir beyin egzersiz programıdır. Online tarafı çok gelişmiş bir programdır. Online tarafında biz öğrencilerimize özel bir şifre veririz ve bu şifreyle kendileri egzersiz yaparlar. Bunun nasıl olduğunu şimdi hep birlikte görelim. Burada verdiğimiz şifreyle çocuklar bu sayfaya girerler ve toplama yapmak istiyorlarsa toplama tarafını işaretleyip hangi sayılarla çalışmak istiyorlarsa o sayıları işaretledikten sonra işlem sayısını burada belirleyip diğer taraflara da işte minimum hane sayısı, maksimum hane sayısı ve soru geçiş hızında kendi tercihlerine göre yaptıktan sonra çalışmaya başlayabiliyorlar. Şimdi yanımda Elif bununla ilgili bir çalışma size gösterecek. Elif, başlayabilirsin.
26, 2, 7, 2, 9, 7, 1, 2, 8, 8,
Sonucu söyler misin?
72.
72, kendin yazabilirsin. Ve enter. Bravo. Tebrik ediyorum seni. Bir örnek daha yapalım istersen. Başlayalım. Evet. Hazır.
60, 3, 4, 1, 6, 2, 4, 6, 1, 2,
Cevap.
89.
Tebrik ediyorum seni. Şu anda Elif bir saniye aralıklarla toplama işlemi yapacak. Başlayalım. Elif'ciğim.
44, 8, 9, 9, 1, 9, 9, 3.
4, 8, 9, 9, 1, 9, 92.
92 kendin yazabilirsin. Enter. Tebrik ediyorum seni hayatım. Çok güzel.